Dostlarım hepinize selam. Bugün videoya başlamadan önce bir iki şeye değineyim, öyle videoya başlayayım. Şimdi kısa kollu böyle şortla motor sürdüğümü görüp de laf edecekler olabilir. Ben bunun hani bu risk benim riskim, ben bu riski alıp kendim böyle giyiniyorum. Yani zarar görecek olan da benim, o yüzden bir şey söylemezseniz çok sevinirim. Bugün neden 390 almalısınız? Yani yeni kasadan bahsediyorum. Neden bu motoru almalısınız? Neden mesela Z400 neden almamalısınız? Neden onun yerine bunu almalısınız? Neden Çinli 450'lik motor yerine bunu almalısınız? Ondan bahsedeceğim. Ben bundan önce bir tane takasla, önceki motorumla yani kafa kafaya değil tabii ki de, üstüne bir o kadar daha ekleyip bir tane Z400'e takas yapacaktım. Sıfır ayarında. Rodajı yeni bitmiş Z400. Onun da takas yapacaktım ama şöyle bir sıkıntı oldu. Kabul etmediler motor hasarlı olduğu için. Motoru hasarlı fiyatına zaten sayıyordu. Yani öyle bir saçmalık oldu. Orada yapamadık. Sonra ben işte kara kara düşünmeye başlarken motoru sattık falan. Ben de RC390 istiyordum. RC125'ten, RC125'ten RC390 istiyordum. Ama 390'ın 2024'de olmadığını öğrendim ve bu yani ekran bloğu falan filan kesinlikle çok daha güzel, çok hoşuma gitti yeni kasa dükkanın. Onun dışında Z400, neden Z400 yerine almalısınız? Aslında çok basit, yani çok daha güvenli bir motor. Z400'de teknolojik olarak ABS hariç, kaydırmalı debriyaj hariç hiçbir şey yok. Ekranın da eski eski ekranları gibi, yani dijital ama böyle küçük şey yani. Bunun gibi değil, imkanı yok, bunun gibi değil. Bunun sürüş modları, TCS'si, launch kontrolü, bundan sonra ekrana telefon bağlayabilme özelliğiniz. Onun dışında üstünde gelen lastikleri, mesela Z400 böyle bir lastikle gelmiyor. Z400'ün üstüne gelen lastik kötü ve kesinlikle değiştirmeniz gerekiyor. Yani en ufak bir suda atıyor sizi. Lastik derdiniz yok. Mesela MT25 bakabilirsiniz. Ama üstüne ekleyip kesinlikle bunu almanızı tavsiye ediyorum. Nedeni yine çok bariz. MT25'te kaydırmalı debriyaj var, ABS var ve ABS'si, frenleri kesinlikle güzel değil. Bunu MT25 R25 süren arkadaşlarım kendi söylüyor. Yani kendileri de söylüyor bunu, diyor güzel frenleri yok. Çünkü ben kendim de test ettim. Gerçekten frenlerini beğenmedim. Onun dışında MT25'te olmayanları sayayım bu motorda olup da. Kesinlikle ekranı. Ekranı zaten yok. Sürüş modları yok. TCS yok. Ne olmuş orada anlamadım. Sonra launch control yok mesela.
Aynen TCS, Launch Control, pist modu. Onun dışında böyle bir lastiklerle gelmiyor. Frenleri kendi yaptığı bir kaliper. Yani Brembo veya Nissin bir şey değil. Bybre falan bir şey değil yani. Kendi yaptığı ve güzel olmayan frenleri var. Hop, anacık arıyor. Ben buradan... Evet, Z400 MT25 R25'ten bahsettiğime göre artık 450 SR, 400 M, 450 NK'da çıkıyor sanırım, gelecekmiş. Neden onları almamalısınız, ondan bahsedeceğim. Aslında onun için de çok basit. Yani motoru yıkadığınızda bile çalışmayabiliyor. Yani sırf bu bile aslında yetmesine rağmen birkaç bir şey daha eklemek istiyorum. Üstündeki lastikleri yine bunun kadar güzel bir lastikle gelmiyor. Michelin falan vesaireyle gelmiyor. Güzel bir lastikle gelmiyor 450 SR. Bunu yine süren arkadaşlarım, tanıdıklarım söyledi bana. Onun dışında tabii ki de ve tabii ki de Çinli olması. Çinli deyip de küçümsemeyin mevzusu yok. Çinli olup da küçümseyeceksin yani. Çünkü Çinli arkadaşlar. Çinli yani. Bunu söylediğimizde bazen kızıyorlar ama Çinli olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Nesi güzel? 450 SR'ın sesi kesinlikle çok güzel. Çok güzel bir sesi var gerçekten. Onun dışında bloğu, yani ne kadar güzel bloğu, tamam gidiyor gitmesine ama gitmesine gidiyor yani. Onun dışında bloğu sağlam mı vesaire. Onun hakkında çok bir bilgim yok. Yalan söylemeyeyim. Bilmediğim hakkında bir şey de konuşmayayım ama Instagram'da 450 SR'lı Reels gördüğüm 5 Reels'in 4'ü servisle alakalı, kronikle alakalı oluyor. Kesinlikle kullanıcıyla alakalı da olabilir tabii ki de. 390'ı da çok patlatanlar oluyor çünkü. Öyle. Bu kadar yani. Bence çok basit bir şekilde neden 390 olduğu, neden 390 almalısınızı birkaç bir şeyle yani kendiniz gözlerinizle görebilirsiniz aslında. Sürüş modları, TCS teknolojisi, üstündeki donanımı hiçbir motorda, A2 sınıfında hiçbir motorda yok. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim çünkü yok. Artık bunu konuştuğumuza göre ben gazlamak istiyorum. Videonun bundan sonraki kısmı gazlama olsun. Çünkü ben gazlamıyorum yani. Videoda hiç gazlamıyorum. Diyen arkada of, hava yine çok güzel ya. Yine birkaç gündür video çekemiyordum bu arada. Neyse gazlayalım artık. Sizi baş başa bırakayım videoyla. Geçer miyim abi? Geçerim.
Onlar neydi öyle ya? MT25, R25 falandı galiba. Tam görmedim ama. Oley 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 şampiyon. Eyüp Spor. Hala bir şeyle bir şey yapamadım ya. Motor bu arada çok inanılmaz güzel yatıyor ya. Bir de motor hakkında şunu söyleyeyim. Motor 120, 130, 120'ye kadar falan aşırı güzel hızlanıyor. Çok hızlı hızlanıyor. Ama hani öyle hızlı hızlanıyor ki böyle 200-250 görecekmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Ama öyle değil. 150'ye sonra 150'ye kadar öyle 140'da öyle yavaşlıyor, sonra 150, 160, 160 görüyor yine rahat. Öyle yani. Of, burada yine zıp zıp yapacağız. Bu yoldaki, yine söyleyeyim, bu yoldaki kaynaklar çok kötü. Ya drill açalım ya, bu şarkılar ne? Şundan da bahsetmek istiyorum trafikte durmuşken. Telefon tutucu aldım motora. Böyle bu MRT Road, Nucrotech'in şeysi, titreşim modüllü olanından aldım. Montaj videosu çektim, istiyorsanız atabilirim. Yani isterseniz yüklerim. Onun dışında yüklemem gerek yok çünkü. Neden yükleyeyim? Her yerde var.
Motora tank pedi aldım. Çok güzel bir tank pedi aldım. Siyahlı turunculu. Siyahlı turuncu yazılı böyle. Güzel uyacağını düşünüyorum. Yarın öbür gün o da gelir. Onu da istiyorsanız onun da yapıştırma şey videosunu çekerim. Bir de bu motoru zincir yağlama, zincir bakımı videosu çekmek istiyorum da geçen acil yıkadım, yağladım falan. Çekemedim. Onun hakkında da düşüncelerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Ops. Akşam yollar çok güzel oluyor. Geçen bir R7 ile yola çıktık. Akşam gece yollar çok güzel oluyor İstanbul'un ya. Bomboş. Bir gece çıkıp gece gazlamam lazım. Ne olmuş? Bir şey mi olmuş? Ha. Şu ikisini duruyor görünce ne bileyim. Kaç dakika oldu acaba video? Neyse biraz daha gazlayalım o zaman. Hava bir anda ısındı ya. Çok sıcak. Resmen sıcak. Bir gün böyle sivitle, motor montumla, deri ceketimle dolaşıyordum. Sonraki gün böyle. Gelmeyin ortaya, gelmeyin lütfen. Neyse güzel ya, videomuz çıktı en azından. Bu arada motor stopiye geliyor. Ön freni çok güzel. Arka freni abartı güzel değil. Kesinlikle değil. Ama ön freni harbiden bayağı güven veriyor yani. Geliyor, R25'miş o.
Bir arkadaş şeyi sormuştu. Kaç yakıyor diye. Şu an şurada göstereyim. 4.4 yakıyor. Gösteriyor. Yani nasıl kullandığımı da görüyorsunuz. Agresif mi, normal mi kullanıyorum. Bazen İstanbul malum yavaş gidiyorum. Ama açabildiğim kadar gaz açıyorum yani. Ya bir gün şunları yapıyoruz diye arkamdan böyle makas cezası öyle bir, ne kaç para bilmiyorum ama öyle bir şey yiyeceğim diye çok korkuyorum bu arada harbiden. Görüşürüz kardeş. Pardon. Çok hızlı geldik. Benim hatam. Yaya geçitlerinde kesinlikle yol veriyoruz dostlarım. Egzoz patlatıyor lan, çok güzel bu arada. Neyse, videoyu burada bitirelim. Seviliyorsunuz. Destek veren herkesi çok seviyorum. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bütün yorumlara cevap veriyorum. Yani soru da olur, istediğiniz her şeyi alabilirim.